Herkese merhaba. Doğuş Teknoloji oturumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şenda ile birlikte sizlere Doğuş Teknoloji'ye, burada neler yaptığımızı ve özellikle veri bilimine dair burada neler olduğunu sizlere aktarmaya, anlatmaya çalışacağız. Başlamadan önce hızlıca kendimizi tanıtalım. Benim ismim Kürşat. Doğuş Teknoloji'de işe alım uzmanı olarak çalışıyorum. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Sosyoloji Bölümü mezunuyum. İş hayatındaki deneyimim ise ağırlıklı olarak işe alım, diğer bir deyişle yetenek kazanımı üzerine. Farklı şirketlerde çeşit çeşit ekiplerin, en çok da IT ekiplerinin yetenek kazanımından ve insan kaynakları projelerinden sorumlu oldum. Doğuş Teknoloji'de de yetenek ve kültür ekibinin bir parçası olan yetenek kazanımı ekibinde yer alıyorum. 2,5 yıldan fazla süredir de buradayım. Dilersen sözü sana da vereyim Şenda.
Çok teşekkürler Kürşat. Merhabalar herkese, hoş geldiniz tekrar. Ben Şenda Yıldırım Çelik, Doğuş Teknoloji İleri Veri Analitiği ekibinde veri bilimci, Data Scientist olarak çalışıyorum. Yaklaşık 4,5 yıldır Doğuş Teknoloji'de görev alıyorum. Kadir Has Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Aynı zamanda yönetim bilişim sistemlerinde çift anadalım var. Şu anda bütünleşik doktora eğitimime yine Kadir Has Üniversitesi Endüstri Mühendisliğine devam ediyorum. Bir veri bilimci olarak Doğuş Teknoloji'de üretken yapay zeka, yapay zeka, veri analizi gibi projelerde, görevlerde bulunuyorum. Genel olarak böyle diyebilirim.
Tamam, teşekkür ederiz. Biz bugün Doğuş Teknoloji'de nasıl bir hayat var, neler yapıyoruz, hangi teknolojilerle çalışıyoruz, nasıl bir çalışma ortamı var, kendimizi nasıl geliştiriyoruz, bunun için neler yapıyoruz ve tabii ki sizler için burada nasıl fırsatlar var, tüm bunlar üzerine konuşacağız, sohbet edeceğiz. Bir yandan da Şenda ile kendi uzmanlık alanına yönelik, yani veriye, ileri veri analitiğine, data science'e yönelik konuları konuşacağız. Özellikle bu alanlarda kariyer yapanlar veya yapmayı planlayanlar için Şenda'dan ipuçları, tavsiyeler alabiliriz. Oturumumuzun son birkaç dakikasında chat üzerinden sizlerden gelen soruları da cevaplayacağız. Ancak süremiz kısıtlı olduğu için chatte çalışma arkadaşlarımız da olacak. Onlar da bir yandan sorularınızı cevaplayacaklar.
Bir konunun altında böyle tekrar çizeyim ben. Bizim bugün burada bulunma amacımız merak ettiklerinizi, sorularınızı yanıtlamak. O yüzden lütfen merak ettiklerinizi çekinmeden sorun bizimle ilgili, Doğuş Teknoloji ile ilgili veya Data Science ile ilgili. Daha sonra da her zaman bize ulaşabilirsiniz zaten mail üzerinden veya sosyal medya hesaplarımızdan. Online standımız da yine var zaten bir yandan bugün. Sunumdan sonra sorularınız için oraya da bekleriz diyeyim. Sunumumu yansıtayım ben. Evet, Doğuş Teknoloji grubunda hayat dedik. Şöyle, Doğuş Teknoloji grubuna ve Doğuş grubuna genel bir pencereden bakacak olursak, Doğuş Teknoloji Grubu, Doğuş grubunun bir parçası aslında. Doğuş grubu da belki önceden bilenler de vardır veya bugün diğer oturumlara girip öğrenen arkadaşlarımız da olabilir. 6 ana sektörde faaliyet gösteriyordu. Otomotiv, inşaat, enerji gibi, detaya girmeyeyim çok. 6 ana sektörde faaliyet gösteriyordu dedim. Geçmiş zaman kullandım orada. Çünkü çok yakın zamanda 7 olduk biz. Doğuş Teknoloji grubuyla beraber. Yani 7. ve en yeni grup şu anda biziz diyebilirim. Doğuş grubundan da genel olarak bahsedecek olursam 4 kıtada 33 ülkede yer alıyoruz. 300'ün üzerinde de yatırımımız var. 21 bini de aşkın çalışanımız mevcut. Şöyle devam edeyim. Doğuş Teknoloji Grubu çatısının altında da 4 şirketimiz var aslında. Doğuş Teknoloji, Related Digital, Raidin ve Invendo olmak üzere. Onlardan da kısa kısa bahsedeceğim. İlk olarak Doğuş Teknoloji. Doğuş Teknoloji, Doğuş Grubu şirketlerine IT hizmeti vermek, grup şirketlerine özel IT çözümleri üretmek amacıyla 2012 yılında kuruluyor. Kuruluşundan 5 yıl sonra da yani 2017'de Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından Ar-Ge unvanı alıyoruz. Sonrasında da yani 2018'de de sınırlarımızı iyice kaldırdık. Böyle Doğuş Grubu şirketlerine hizmet vermeye ek olarak grup dışından da müşterilere açıldık. Hatta son birkaç yılda ülke sınırlarını da aştık diyebilirim ve yurt dışından da müşterilerimize hizmet veriyoruz. Dubai'de ve Doha'da da ofislerimiz var yine. Gözümüz hedeflerin ötesinde mottosuyla çalışıyoruz. Burada böyle yenilikçi yaratıcılığı benimsiyoruz. Çevik ve güvenilir bir çalışma ortamına sahibiz. Yine burada çeşitlilik ve işbirliği de böyle bizim için çok önemli kavramlar. İnovasyon da her zaman yaptığımız işin merkezinde diyebilirim. Bir teknoloji şirketinin böyle teknoloji şirketi olmamızın getirilerinden biri zaten, olmazsa olmazımız aslında.
Şöyle devam edecek olursam, biraz da sayılarla bahsedecek olursam bizden, 500'e yakın çalışma arkadaşımız var şu anda. %42 gibi bir kadın çalışan oranına sahibiz. Ki bu yazılım teknoloji sektörüne göre oldukça iyi bir oran aslında. Biz de böyle daha da iyileştirmeye, yükseltmeye çalışıyoruz bunu. 33 gibi de bir yaş ortalamamız var. İçeride oldukça genç ve dinamik bir ekip var diyebilirim o anlamda. Böyle genç dinamik ekipler var dedim. Bu kısmı da birazcık daha detaylandırayım. Böyle sorabilirsiniz bize Doğuş Teknoloji'de hangi teknolojileri kullanıyorsunuz, hangi alanlarda çalışıyorsunuz diye merak edenler olabilir. Biz böyle yazılım geliştirmeden veri çözümlerine, siber güvenlikten robotik otomasyona ve altyapı hizmetlerine kadar oldukça geniş bir yelpazede çalışmalar yürütüyoruz. Kısaca böyle bunları özetleyecek olursam, yazılım geliştirmede birçok farklı teknolojiyi ve aslında en yeni teknolojileri kullanarak çözümler üretiyoruz. Yazılım geliştirmeci arkadaşlarımız, mobil geliştirmeciler, iş analistleri, product owner'lar, tüm bu arkadaşlarımız bu ekiplerde çalışıyor. İkincisi veri, veri çözümleri ekibimiz. Veri, data böyle olmazsa olmazımız. Ben sadece Doğuş Teknoloji için değil, genel Doğuş grubu için de söyleyebilirim ki biz artık veriyle yönetilen bir grubuz. Tabii ki bu dönüşümün liderliğinde Doğuş Teknoloji üstleniyor. Veri böyle en fazla yatırım yaptığımız alanlardan biri. Ve burada da makine öğrenmesi, yapay zeka, iş zekası ve veri ambarı, big data, raporlama gibi pek çok farklı alanda çalışıyoruz. Yine bu alanlarda da farklı şirketlere hizmet veriyoruz. İçeride de böyle veriyle ilgili oldukça büyük bir ekip var. Şenda birazdan detaylarıyla bahsedecek zaten. Bir sonraki alanımız da siber güvenlik ve robotik süreç otomasyonu. Burada da grup ağırlıklı olmak üzere bütün siber güvenlik hizmetleri de yine Doğuş Teknoloji tarafından karşılanıyor. Böyle son yıllarda revaçta olan RPA var. RPA'de böyle grup içi ve grup dışı müşterilerimizde dijital dönüşüm yolculuklarında destek olduğumuz, onlara hizmet ettiğimiz alanlardan biri. Böyle çalışma alanlarımızdaki tekrarlayan süreçlerimizi robotlarla baştan tasarlıyor ve otomatize ediyoruz. Son olarak da altyapı tarafında da hem danışmanlık hizmeti veriyoruz, hem çözümler sunuyoruz. Bu alanda da böyle gerçekten çok sağlam bir partner network'ümüz var diyebilirim. Birçok işbirliğimiz mevcut yine. Devam edecek olursam Related ve Raid'inden de hızlıca bahsedeyim size. Related Digital 360 derece pazarlama, kampanya otomasyonu sağlayan bir ürüne sahip. Müşterinin tüketici davranışlarını 360 derece görerek hedef kitlesini seçebilmesini ve kişiselleştirilmiş kampanya yönetimi sayesinde dijital pazarlama stratejisini belirleyebilmeyi sağlıyor.
Raidin ise böyle ağırlıklı olarak gayrimenkul, finans, perakende verileri ve lokasyona, daha doğrusu lokasyon analiz hizmetleriyle veri analitiği ve gelişmekte olan pazarlar için emlak verilerinin ve gayrimenkulün öngörüsü hizmetleri sunan, bu kapsamda da ürünler, çözümler geliştiren bir diğer sektör lideri şirketimiz. Yine iki şirketin de aslında core durumlarından, core özelliklerinden biri data, veri diyebiliriz burada da. Şöyle devam edeyim. Hızlıca değerlerimizden, kültürümüzden de bahsedeyim size. Bunlar zaten olmazsa olmazımız bizlerin. Ama burada öncesinde şunu belirtmek istiyorum. Böyle sizin bireysel değerlerinizle çalıştığınız kurumun değerlerinin örtüşmesi çok önemli. Çalıştığınız şirketleri seçerken bence buna dikkat edin. Eğer ki sizin hayat prensiplerinizle çalıştığınız kurumun çalışma prensipleri örtüşmezse insan yaptığı işten ne yazık ki mutlu olamıyor. Sabah o bilgisayarı açmak bile çok zor olabiliyor. Ki bir de bunun tam tersi versiyonu var aslında. Yani olması gereken diyebiliriz buna da. Eğer böyle bu değerlerde karşılıklı uyuşma varsa en güzel meyveleri veren oldukça verimli bir ağaç gibi oluyorsunuz. O kişinin kendini gerçekleştirebilmesi olayı, potansiyelini en üst seviyede ortaya çıkarabilmesi olayı bir bakıma gerçek olmuş oluyor. Hani o sosyal medyada, LinkedIn'de de hep dolaşan o motivasyon paylaşımlarındaki gibi keyifle, tutkuyla böyle kendinizi geliştirerek çalışıyorsunuz. Bu sebeple de çalışacağınız şirketin değerleriyle sizin kendi değerlerinizin örtüşmesi oldukça önemli. Bizim de Doğuş Teknoloji'deki değerlerimiz neler? Biz her şeyden önce en başta tabii ki insan diyoruz. Odağımıza insan koyan bir bakış açımız var, yaklaşımımız var. Birbirimizi, çalışma arkadaşlarımızı önemsiyoruz. Arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını ve esenliklerini önceliklendiriyoruz. Yine ikinci değerimiz tutku. Tutku olmadan olmaz zaten. Hele de teknoloji sektöründe, yazılım sektöründe. Yaptığımız işten gerçekten keyif alıyoruz o anlamda. Keyif alarak çalıştığımızda da merakla, heyecanla, yılmadan yenilikçi işlerin peşinden koşabiliyoruz. Yine inisiyatiflerden de bahsedeceğim birazdan. Doğuş Teknoloji gerçekten buna da alan açan bir şirket zaten. Güven üçüncü olmazsa olmazımız bizim. Çalışma arkadaşlarımıza güveniyoruz, yaptığımız işe güveniyoruz. Her zaman yaptığımız işin arkasında durabiliyoruz. Yani çalışma ortamımıza, şirketimize, şirketimizde alınan kararların şeffaflığına, bunlara her zaman güveniyoruz. Özetle güvenin olduğu bir ortamda çalışıyoruz diyebilirim. Son olarak da çeviklik. Burada Doğuş Teknoloji'de Agile çalışma metodolojisini benimsemiş durumdayız. O şekilde çalışıyoruz. Böyle değişime açık, çok sesli, esnek ve adaptasyonu yüksek bir şirketiz diyebilirim.
Evet, böyle şirket içi inisiyatiflerimizden de bahsedecek olursam, böyle az önce de belirttiğim gibi tutku ve bununla birlikte görevlerimizin dışında farklı şapkalar takmak, sorumluluklar almak aslında. Böyle hem Doğuş grubu içerisinde hem de Doğuş Teknoloji içinde farklı merak alanlarında ve çalışma konularında gönüllü çalışmak isteyen arkadaşlarımız için inisiyatiflerimiz bulunuyor. Burada da örnek birkaç tanesini yazdık aslında. Çok fazla varlar içeride. İlgi alanlarınıza göre farklı inisiyatiflere gönüllü olarak katılabiliyorsunuz. Sizinle beraber aynı merak konularına, ilgi alanlarına sahip kişilerle beraber çalışma fırsatınız oluyor böylece. Evet, son olarak da Geleceğe Giriş Genç Yetenek Programımızdan bahsetmeden olmaz zaten. Böyle bizim gerçekten gurur duyduğumuz bir programımız. Birçok alanda da çeşitli ödüllerin sahibi olduk. Top Talent'ta en çok staj yapılmak istenen teknoloji yazılım şirketi kategorisinde 2022'de bir ikincilik almıştık. Geçen sene de birinciliği getirdik. Yine 2020'de Brandhol'da altın kategoride bir ödül aldık. Geçen sene TEGEP Eğitim Gelişim Ödülleri'nde gümüş ödülün sahibi olduk. Bu sene de Stevie Awards tarafından gümüş ödüle layık görüldük. Böyle bunlar çok büyük güzel başarılardı bizim için. Şu anda da katıldığımız, sonucunu beklediğimiz başka ödüller de var. Onları da heyecanla bekliyoruz. Geleceğe Giriş dediğim gibi bizim genç yetenek yani staj programımız. Bu senede 10.000'in üzerinde başvuru aldık. 200'den fazla arkadaşımız da aramıza katıldı. Şöyle detayları da görebilirsiniz. Biraz silik çıkmış yazılar ama ben yine kısaca bahsedeyim bunlardan da. Genç yeteneklerimiz böyle bu program sayesinde, Geleceğe Giriş sayesinde uzaktan çalışabiliyorlar. Bu imkanı verebiliyoruz onlara. O yüzden Türkiye'nin dört bir yanından genç yeteneklerle beraber çalışıyoruz. Yine tecrübeli liderlerden ve ekip arkadaşlardan birebir destek alabiliyorlar. İşi bizzat profesyonellerden öğrenebiliyorlar. Günümüz yazılım teknoloji sektörünün olmazsa olmazı, demin de belirttiğim agile çalışma şeklini deneyimleyebiliyorlar burada. Ve tabii ki kapsamlı bir eğitim programımız da var. Hem bizimle beraber çalışan genç yeteneklerimiz için hem de başvurusunu yapmış ama aramıza katılamamış diğer tüm arkadaşlarımız için kapsamlı bir eğitim serisi, eğitim programı oluyor. Oldukça güzel, böyle dolu dolu geçen bir genç yetenek programı diyebilirim.
Son olarak da klasiktir zaten. Sosyal medyadan, Instagram'dan da bizi takip etmek isteyen arkadaşlarımız için, takip etmeyenler için henüz böyle hesaplarımızı da, QR kodlarımızı da tekrar paylaşmış olayım. Ve sunumumu tamamlamış olayım. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şenda, ben böyle sunumdan, Doğuş Teknoloji'den ve geleceğe girişten bahsettim aslında. Sana sormak istediğim sorularım da var müsaadenle. Ardından chat'e gelen sorulara da bakıp oturumumuzu tamamlayabiliriz. İlk olarak şunu sormak istiyorum ben. Aslında böyle Doğuş Teknoloji'nin kültüründen, değerlerinden kısaca bahsettim. Ama sen böyle Doğuş Teknoloji'ye katıldığın günden bugüne değerlendirme yaptığında buradaki kültürü, çalışma ortamını nasıl değerlendirirsin? Böyle doğrudan teknik ekipte çalışan bir insan, oraları da gören biri olarak.
Tabii ki. Doğuş Teknoloji öncelikli olarak bence inovasyona, sürekli öğrenmeye ve gelişime önem veriyor diye gözlemledim ben. Bunlar tamamen benim gözlemlerim bu arada, kültürü değerlendirme anlamında. Ve bu aslında gelişim çalışanlarına kendilerini geliştirme fırsatı sunuyor. Bilgi paylaşımını destekleyen, özellikle hem ekip içi hem de ekipler arası işbirliği odaklı bir kültüre sahip aslında. Bunların yanı sıra dediğim gibi takım çalışmasına oldukça elverişli. Yani bu ekip içinden bahsetmeye çalıştığım nokta tam olarak bu ve çalışanlar arasında gerçekten açık bir iletişim kanalı var. Bir de teknoloji firmalarında çok gördüğümüz aslında yeni teknolojilerle çalışmak ve bilgiye erişim bazen çok kolay olmayabiliyor, özellikle yeni teknolojiler için. Ama Doğuş Teknoloji kültüründe yeni çıkan, yani yeni teknolojilere öncülük yapmak, bunları ilk kullanan, ilk deneyimleyenlerden olmak kesinlikle bence hem bir özgünlük alanı sağlıyor hem de motive ediyor olarak değerlendirebilirim. Zaten mottosundan da anlaşılacağı üzere gözümüz hedeflerin ötesinde. Bunu hem şirket hem de çalışanlar için düşünebiliriz diyorum. Çünkü biz çalışanlar olarak burada hep şu anki, bugünkü versiyonumuzdan daha iyisi olmaya çalışıyoruz diyerek gözlemlediğim kültürü özetleyebilirim.
Hı hı. Süper, tamamdır. Peki böyle ben data scientist olmak istiyorum ama nereden başlayabilirim veya uygun olduğumu nasıl anlayabilirim gibi soruları olan gençlere ne gibi bir önerin olur? Böyle bu alana uygun olduklarını nasıl anlarlar sence? Nasıl bir yol izlemeliler?
Bu soru beni gülümsetiyor genelde. Çünkü genç arkadaşlarımız gibi ben de kendime bu soruyu sordum geçmişte. Olmak istediğimi düşündüm çünkü lisans eğitimimde aldığım istatistik ve Python derslerinden gerçekten keyif almıştım ve çok severek dinlemiştim. İyi puanla da aslında dersleri geçmiştim. Fakat bunun aslında veri biliminin temel taşlarından olduğunun farkında değildim.
Bunların farkına varmamı sağlayan şey de aslında bu kariyer günlerinde sektörden, kişilerden aldığım insight'lar doğrultusunda oluştu. Evet, ben galiba scientist olabilirim düşüncesi artık doğmaya başladı ama nereden başlayacağımı bilmiyordum. Bu çok normal. Bu karamsarlığa düşmek, bu ikilemde kalmak çok normal. Eğer uygun olduğumuzu düşünüyorsak, yani analitik düşünme yeteneğimiz varsa, istatistik, Python gibi, istatistiğe ya da Python gibi yazılım dillerine yatkınlığımız varsa, veriyle çalışmaktan keyif alabiliyorsak ve problem çözme konusunda kendimizi iyi değerlendiriyorsak bence bu alana uygunuz.
Hı hı.
Başlamak için ilk adım veri bilimi alanında güçlü temeller oluşturmak. Buradaki güçlü temeller istatistik, matematik, veri analitiği, özellikle Python ya da R gibi programlama dilleri kesinlikle. Ekstra olarak makine öğrenimi algoritmalarına yönelik bilgi sahibi olmak da gerekiyor. İyi bir başlangıç noktası online kurslar ve Kaggle olabilir. Çünkü Kaggle hem veri kaynağı bakımından oldukça zengin hem de farklı alanlarda projeler geliştirebilmek için bence çok iyi bir çalışma ortamı sağlıyor.
Hı hı. Tamam, çok güzel, değerli tavsiyeler oldu. Özellikle yolun başındaki arkadaşlarımız için. Umarım uygulayabilirler de bunları. Peki böyle Doğuş Teknoloji'de data science alanında, veri bilimi alanında çalışmak nasıl bir deneyim senin için? Nasıl geçiyor, geçti şu zamana kadar?
Doğuş Teknoloji'de veri bilimi alanında çalışmak bence yenilikçi projelerde yer alarak sürekli öğrenme ve gelişme fırsatı sunuyor. Bu özet olarak. Birazcık detaya inmem gerekirse, burada hem grup içi hem de grup dışında sağladığımız hizmet ve geliştirdiğimiz uygulamalarla bizler çok farklı alanlarda deneyim sağlama fırsatımız oluyor. İleri veri analitiği ekibi olarak da yapay zeka, makine öğrenimi, üretken yapay zeka projelerine odaklandığımız için ve bu alanda sürekli yeni bir teknoloji çıktığı için, yeni bir teknolojiye aşina olduğumuz için bence bu alan gerçekten keyifli. Özellikle Doğuş Teknoloji'de Data Science alanında çalışmak gerçekten keyif verici. Bir de şunu söylemek isterim. Bu çözümleri üreten olmak, yani bu çözümleri üretme noktasında çalışmak da aslında motive edici ve destekleyici diyebilirim.
Hı hı. Tamam, çok güzel. Böyle hep güzel yanlarından değindik aslında. Hep güzel şeyler anlattın sen de. Eminim ama zor yanları, böyle challenge yanları da vardır diye düşünüyorum ben her işte olduğu gibi. Hani veri bilimi alanında böyle senin şimdiye kadar yaşadığın zorlayıcı bir deneyim, zorlayıcı bir konu, bir challenge oldu mu? Nasıl üstesinden geldin? Onu da merak ediyoruz.
Tabii ki oldu. Öncelikle genel bir yaklaşımda bulunmak istiyorum. İlk kez yaptığımız bir işte zorlukla karşılaşmamamızın mümkün olduğunu düşünmüyorum. Zorluklar çok normal. Öncelikle bunu kabul etmemiz gerekiyor bence. Data Science alanında karşılaştığım zorluklardan iki örnek verebilirim. Birincisi iş süreçleri hakkında bilgi, yani know-how, yani o sektör hakkındaki özel bilmem gerekenler. Şimdi burası Doğuş Teknoloji hem grup içi hem de grup dışına hizmet verdiği için ve birçok sektöre aslında değindiği için çok farklı sektörlerden projeler, uygulamalar yapmamız gerekebiliyor. Fakat bizim bu sektörlere karşı bu sektörlerin terimlerini bilmediğimiz noktalar olabiliyor. Ne demek istiyorum aslında? Otomotiv sektöründe araçların teknik bilgileri, şanzıman türleri, yakıt türleri, belki normal hayatımızda bilmediğimiz şeyler bunlar. Fakat bu alanla ilgili bir data science, bir machine learning projesi geliştirmek istediğimiz zaman bu terimlere aşina olmamız gerekiyor. Ben ilk kez çalıştığım bir sektör projesinde genellikle ilk bu terimsel anlamda zorluklarla karşılaştığımı fark ettim. Bunu çözmenin en kolay yolu probleme gerçekten olabildiği kadar fokus olmak, odaklanmak ve bu terimleri en derin noktasına kadar araştırmak. Araştırdıkça ve bu sektöre ait terimlere aşina oldukça problem çözmek de daha kolay hale gelebiliyor. Bu alana ilgili problemi çözmek de daha kolay hale geliyor diyebilirim.
Hı hı.
Diğer ikincisi ise kesinlikle veri kalitesi ve erişimi. Modelleme eğer veri kalitemiz yerindeyse, uygunsa kesinlikle yapılabiliyor. Farklı metotlar uygulanabilir, farklı araştırmalarla farklı yöntemler bulunabilir ama veriyi edinmek, veriyi işlemek ve verinin kalitesi çok önemli bu noktada. Bazı projelerde eksik, hatalı, yetersiz veri kaynaklarına sahip olabiliyoruz. Bu durumda veri temizleme ve ön işleme süreçleri de zaman alıcı olabiliyor. Yine bu zorluğun da üstesinden gelebilmek için birinci kural sabırlı olmak, ikinci kural veriyi anlamak için derinlemesine analiz yapmak. Birçok farklı veri analizi yöntemi var. Bu analiz yöntemleriyle veriyi olabildiğince analiz etmek, eksik yanları, yanlış yanları, hatalı olduğunu düşündüğümüz yanları bularak, belki eksikleri doldurarak sentetik data üretmek gibi. Buradaki veri kalitesi arttırılabilir. Ayrıca sürekli öğrenmek ve gelişen teknolojilerle ilgili bilgi sahibi olmak da bu zorlukları aşmakta yardımcı oluyor, faydalı oluyor diyebilirim.
Hı hı. Tamamdır. Teşekkür ederiz.
Ederim.
Peki aslında süremizin de sonuna yaklaşıyoruz. Böyle chatten de farklı değişik sorular gelmiş. Onlardan da birkaçına bakalım istiyorum ben. Aslında birçoğunu da cevapladık bu soru cevaplarımızla beraber. Ama mesela chatte şöyle bir soru var. İlgi alanı olarak Data Science'a ilgi duyan arkadaşlarımız varmış zaten. Şirketinizde çalışmak için Data Science alanında sadece mühendislik veya istatistik bölüm mezunlarını mı kabul ediyorsunuz diye bir soru gelmiş. Bir kısmını ben cevaplayayım, sonra Şenda sana vereyim sözü istersen. Aslında gerek data science alanı, veri analistliği veya veri bilimi alanı olsun, gerek diğer ekiplerde, birimlerde bölüm veya üniversite kriterimiz çok yok bizim geleceğe giriş olarak. Çünkü fırsat eşitliğine fazlasıyla inanıyoruz biz. Üniversiteden veya bölümden bağımsız kişi kendine belirlediği, kendine hedef koyduğu alanda yeterince geliştirmişse, bu alanda da motivasyonu varsa, gerçekten bu alandan ilerlemek istiyorsa o şansı tanıyoruz. Böyle üniversite sınırlarımız, bölüm sınırlarımız yok diyebilirim. Şenda, belki sana da şeyi sorabilirim. Bilmiyorum aklına gelir mi ekipte genç diğer arkadaşlardan farklı bölümden mezun olan, kendini geliştiren bir örnek varsa?
Bir genç yetenek arkadaşımızı hatırlıyorum. Sosyal bilimlerden gelmişti kendisi. Fakat burada sosyal bilimlerden olup olmadığını fark etmem çok uzun zaman aldı. O da sorunca fark ettim. Çünkü esas olan zaten hangi bölümde ne okuduğu, belki en fazla problem çözme yeteneğini ya da analitik düşünme yöntemlerini bilmesini etkiliyor olabilir. Sormadığım için de fark edemedim. Çünkü gerçekten bu alana ilgiliydi. Bu alanla ilgili bir şeyler öğrenmeye çok hevesliydi. Ki kabiliyetliydi de bence. Yani çok çalıştığımız zaman bir konuyu hakkında çok tutkuluysak ve bu konuyu çok öğrenmek, bununla ilgili bir iş yapmak istiyorsak, tutkuyla çalıştığımızda bence kesinlikle bir engel olduğunu düşünmüyorum yolumuzda. Okuduğumuz bölümün bu konuda bir engel olabileceğini düşünmüyorum. Önemli olan bu alana odaklanmak, bu alanla ilgili öğrenebilmemiz gereken şeyleri öğrenmek, kendimizi geliştirmek.
Süper, tamamdır. Zaten sormaya gerek bile, ihtiyaç bile duymamışsın. Kendini o kadar geliştiren, işini iyi yapan bir arkadaşımızmış ki. Sonrasında Doğuş Teknoloji'de uzun dönem ya da kısa dönem bilgisayar mühendisliği stajyer alımları için bakılan kriterler neler diye sormuş bir arkadaşımız. Dediğim gibi aslında üniversite veya bölüm kriteri, öyle bir ayrım bizim burada yok. Aslında tamamen hangi alanda ilerlemek istiyorsan neler yaptığımıza bakıyoruz diyebilirim. Ek olarak baktığımız diğer kriterler de aslında bu alana olan ilgisi, bu alandaki motivasyonu, bu alana yönelik hani bölümü tamam ama nasıl eğitimler, kurslar almış, geçmişte neler yapmış, böyle tabiri caizse o alanda ellerini kirletmiş mi, çamura girmiş mi, bir şeyler yapmış mı? Bunlar bizim için oldukça önemli şeyler.
Hani sadece belli bölüm, birim alımlarında değil, genç yeteneklerin tüm alımlarında biraz daha bunlara dikkat ediyoruz diyebilirim. Süreçte belli oluyor aslında birçok şey. Bir soru daha var. Son soru olsun onun da çünkü vaktimiz de kısalıyor. Alan değiştiren bir arkadaşımız varmış çok yakın zamanda. Kariyer noktasında böyle Doğuş grubunda, Doğuş Teknoloji'de destekleyici bir tutum var mı? Kariyer path nasıl ilerliyor diye sormuş. O anlamda da her zaman açık görüşlüyüz diyebilirim yine. İçeride yatay ekip geçişleri de olabiliyor. Örnek veriyorum, uzun dönem staj yapan bir arkadaşımızsa ilk 6 ay bir ekipte staj yapıyor. O ekibi görme, deneyimleme ve o işi tabii ki görme, deneyimleme fırsatı oluyor. Ama baktı o ekip ona uygun değil. Sonrasında farklı bir ekipte de deneyim kazanabilir. İçeride öyle yatay geçiş fırsatımız da oluyor. Zaten hani deminden beri söylediğim gibi bu bir genç yetenek programı. Öğrenci arkadaşlarımız ve yeni mezun arkadaşlarımız bu programlarımıza katılıyor. Hiçbirinizden böyle çok sağlam bir teknik bilgi beklemiyoruz. Çok sağlam bir şeyleri yapmanızı beklemiyoruz. Buraya zaten öğrenmek için geliyorsunuz. O anlamda da birazcık daha potansiyelinize, ilgi alanlarınıza, motivasyonunuza bakıyoruz diyebilirim. Genel olarak böyle aslında. Soruları da cevaplamış olduk. Vaktimizi de tamamladık zaten. Çok teşekkür ediyorum ben gelen dinlemeye herkese. Dediğim gibi standımız da zaten devam ediyor. Online standta da yine merak ettiklerinizi bize sorabilirsiniz. Hepinizin katılımını bekliyoruz.
Çok teşekkürler.